Ya tarakta o daha iyi. Çünkü bunu çok ünlü bir parfüm markasının muadili olarak kokuyordu. Niye yetmedi bu bir türlü? Beraber göreceğiz. Uzun süre sonra böyle derinlemesine bir cilt bakımı yapmak, hem de içinde gözenek maskesi. Anne! Hepinize merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün 21 Eylül Pazar, yarın 22 Eylül benim okulum açılıyor. O yüzden sizlerle beraber bugün hem saç bakım rutinimi hem de cilt bakım rutinimi yapacağız ve size göstermiş olacağım neler kullandığımı, uzun sürede nelerin favorim olduğunu ve nelerin bana işe yarayıp nelerin işe yaramadığını konuştuğumuz bir video olacak. Bugün gerçekten çok kusurlu bir cilt yapısına sahibim son zamanlarla. Çünkü regl geldi ve üstüne bir sürü stres yaşayacağım olayların içinde bulundum. O yüzden de uzun süredir cilt bakımı yapamıyorum. Sadece yüzümü yıkıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Her gün yüzünüzü zaten siz de yıkıyorsunuzdur. Ben de yıkıyorum. Başka hiçbir cilt bakımı yapmıyordum. Bir hafta. Evet, gerçekten yapmıyordum. Belki bir kere serum sürmüşümdür. Onun dışında bayağı boşlamıştım. Şimdi full bir cilt bakımına gireceğiz ama cilt bakımından önce saç bakımını göstereceğim size arkadaşlar. Saçım bayağı bir yağlı duruyor çünkü öncesinde dün yani biberiye yağı kullandım yatmadan önce. O yüzden size onu tekrar göstereceğim. Tekrar yapacağım saçımı. Bir açalım saçımızı. Şu an arkadaşlar saç rengim açık kumral ve çok çirkin gözüktüğünün farkındayım. Ama biraz bakım yaparak iyileştirmeye çalışıyorum. Hatta favori kremimden de bahsedeceğim size. Saçımın boyutunu şöyle göstereyim. Ne kadar şurada yani arkadaşlar. Yine de kısmen uzattım diyebiliriz. Bu krem benim favorim oldu arkadaşlar. Pantene'in onarıcı ve koruyucu olanını aldım ben. Çünkü saçlarım aşırı yıpranmıştı. Güç ve parlaklık da var. Bir seçenek daha var. Dolgunluk da var sanırım. O üç seçenekten birini tercih edebilirsiniz. Ben dediğim gibi bakım ve onarımı tercih ediyorum ve gerçekten favorim oldu. Bu ikinci alışım hatta. Çok seviyorum. Belki üçüncüdür. Geçmiş zamanlarda da almışımdır ama ben yeniden bahsediyorum. Yenilerde ikinci şişem. Ve şimdi bunu uygulayacağız öncelikle. Ama size şu biberiye suyunu da göstereyim. Saf biberiye suyu arkadaşlar. Bu Seal markasının. Şimdi öncelikle saçlarıma bunu sıkıyorum. Dipten uca sıkabilirsiniz. Hatta normal saç tararken bunu bile kullanabilirsiniz bunu. Çünkü diyelim ki normal sprey kullanmak istemiyorsunuz. Bunu kullanabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Çok sıkmadığınız sürece taramak için de kullanabilirsiniz. Çok sıkınca yağlandırabilir çünkü. Ben çok yoğun bakım yapmak istediğimde diplerime vesaire böyle yoğun bir şekilde uyguluyorum. Hatta uçlarına da uyguluyorum ama genel olarak diplerine. Şimdi saçımı da tarayacağım.
Gördüğünüz gibi. İyice tarıyorum. Bu videoda full bakım var dediğim gibi. Öncelikle saç bakımımı yapıyorum. Çünkü bunlar saçımda bekleyecek. Bu videoda kötü olduğuma bakmayın yani. Sonucu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle Pantene'in bu kremini uygulayacağım. İsterseniz durulayın, isterseniz durulamadan kullanın diyor. Yoğunluğuna bağlı. Durula ya da saçını bırak diyor. Ben bazen duştan çıkınca uyguluyorum, bazen duştan önce. Fark etmiyor. Çok güzel bir kokusu var. Fresh. Saçlarımın uçlarına uyguluyorum. Saç kremleri biliyorsunuz saçlarınızın uçlarına uygulanıyor. Diplerine uygulamayın. Çünkü gözeneklerinize dolabilir. Ondan emin değilim. Zaten genelde kremler saç uçlarına uygulanır arkadaşlar. Ve saçımda boyamadan kaynaklı aşırı bir yıpranma var. Ve onu düzeltiyor. Bayağı bir yumuşatıyor hatta saçımı. Çünkü keçe gibi oldu bir aralar saçım. Siz de videolarda fark ediyorsunuz. Ama saç bakım ve cilt bakım rutinimi soranlar bu videoyu da izleyebilir. Üstelik okula hazırlık yapmış oluyoruz arkadaşlar. Okula hazırlığımı da bu videoda görüyorsunuz. Şöyle yoğun bir uygulama yapıyorum. Çünkü duşa gireceğim. Gördüğünüz gibi uyguladım. Tekrar tarayabilirim. Arkadaşlar bu tarz taraklardan tercih edin. Bu tarz tarakların çünkü düğüm açma özelliği var ve saçınızı yıpratmadan açıyor. Ben mesela duştan sonra saçı çok karışan bir insanım. Düğüm oluyor hatta ama bu taraklar çok kolay bir şekilde açıyor. Hatta benim su yeşiliydi tarağım. Ama Giresun'da kaldı. Bu tarağı kullanıyorum şimdilik. Yeni tarak alacağım. Bu arada tarağın markasını da soranlar için bu Eclipse. Eclipse markasını çok beğenmedim tarak konusunda. Bu Sinem'in aldığı bir taraktı. Ben onun tarağını kullanıyorum şu anda. Dediğim gibi Nascita Pro alırsanız kesinlikle tarakta o daha iyi. Çünkü bunun telleri şu anda yamulmuş durumda. O kadar kaliteli değilmiş. Eclipse markasının güzel olduğu ürünleri var, kötü olduğu ürünleri var. Direkt tarak konusunda ben yorum yapıyorum arkadaşlar. Eclipse markasının genel olarak yorum yapmıyorum. Nascita tercih edebilirsiniz tarakta. Ben onu çok severek kullanıyordum. Tekrar alacağım hatta. Size bir şey daha önereceğim. Şu tacımı takayım. Arkadaşlar aşık olduğum bir şey var. Yani gerçekten aşık oldum. Size gösteriyorum. Restorex'in besleyici sıvı saç kremi. Neden aşık olduğumdan bahsedeceğim şimdi size. Dışı böyle. 7 besleyici yağ diyor. Yoğun besleme, kolay tarama, parlaklık. Neden favorim oldu? Çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor. Yani bir saç parfümü gibi ya da normal bir parfümmüş gibi.
O kadar güzel kokuyor ki. Yani saçlarıma sıkıp kalıcılığını daha test etmedim ama çok güzel koktuğunu söyleyebilirim. Saçımı kalıcılığını da test ettiğimde size yorum yaparım, yine güncelleme yaparım. Ben buna bayıldım. Zaten Restorex kullanan bir insanım. Hatta biliyorsunuz bunun mavi mor olanı bir aralar popüler olmuştu TikTok'ta. Çok ünlü bir parfüm markasının muadili olarak kokuyordu. Bu da aynı onun gibi çok dehşet kokuyor. Ben onu kullandığım için tekrar almadım. Bunu deneyeyim dedim. Bunun kokusu da efsaneymiş. Şimdi onu kullanmayacağız ama size önermek için gösterdim. Saç rutinimde kesinlikle duştan çıktıktan sonra saçımı taramak için bunu sıkıyorum, kullanıyorum. Günlük hayatta da taramak için kesinlikle bu spreylerden tercih ediyorum. Saç tarama spreylerinden. Ve tabii ki bir diğer yağımız da bu. Urban Care'ın bu restore eden saç yağı. Restore eden saç yağı kesinlikle çok iyi geliyor arkadaşlar. Bunu da favorilerim arasında söyleyebilirim. Zaten Urban Care'ı saç konusunda bilenler bilir. Hatta ben biraz da bundan sıkacağım. Bu da güzel kokuyor bu arada arkadaşlar. Hoş bir kokusu var. Ama çok zor sıkılmaya başladı. İçinde ha olmasına rağmen biraz zor sıkılıyor. Yine ben uçlarına sürüyorum. Bugün bayağı bol yağlandık. Bakalım sonuç ne olacak? Haftada bir bu kadar yoğun bakım yapıyorum. Onun dışında günlük olarak bu Pantene'i kullanıyorum. Arada bu biberiye spreyini sıkıyorum. O şekilde devam ediyor. Bu yağı da arada kullanıyorum. Sürekli kullanmak saçı yağlandırabiliyor. Benim gibi yağlı saçlıysanız dikkat edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sırada kaşlar var. Kaşlarım aşırı koyulaştı rengi. O yüzden kaşlarımı açmayı da size bu videoda göstermek istiyorum. Nasıl açtığımı da soranlar için hem bir açıklama videosu olur. Şöyle arkadaşlar, fark etmez bir oksidan alın. Bu şişenin içindeki oksidanı kullanacağım ben şimdi. Saç boyaları için kullanılan oksidanlar olur. Bu 30 volüm mesela. Göz kararı biraz koyuyorum. Ay çok oldu bu. Göz kararı biraz koyuyorsunuz. Kaşlarınıza yetecek kadar diyeyim daha doğrusu. Burada da toz açıcım var. Toz açıcıyı Trendyol'da vesaire bulabilirsiniz internetten. Toz açıcıdan da biraz koyuyorum. Böyle saç boyası gibi kıvam alınca olmuş oluyor. Çok az koyacağım. Şimdi karıştırıp bakıyorum şöyle. Niye yetmedi bu bir türlü? Şöyle bir kıvam var arkadaşlar, gördüğünüz boya gibi. Şöyle bir kaş fırçasıyla alıyorum ve kaşlarımı tarar gibi üstüne sürüyorum. Aşırı koyulaştı kaşlarım. Ve ben 3 haftada bir kaşlarımı açıyorum diyebilirim. Belki de ayda bir yani. Ama açıyorum koyulaşınca. Bol bol da sürüyorum ve iyice de tarıyorum.
Arkadaşlar hemen etkileşim gösterdi. Hemen böyle o sarılıkları fark ettim. 10 saniyede hem de. O kadar etkili oluyor yani. Kaşlarım bayağı açılmış duruyor. Şu havai fişekte olmasa. Şimdi pamuklarla bir silelim bakalım. Sizle beraber göreceğiz. Hala mı koyu? Arkadaşlar biliyorsunuz hala o altta kalıcı dövme gibi olan microblading işlemi var. O yüzden biraz grilik gözüküyor. Ama güneş ışığında da göreceksiniz kaşlarımı diğer videolarda. Bu kadar koyu çıkmayacak. Akşam olduğu için bu kadar koyu duruyor. Çünkü böyle 5 dakikayı da geçti. Bayağı durdurdum. Ama bayağı da sararmış. Siz görebiliyor musunuz? Bilmiyorum ama ben görebiliyorum yakından. Kendi kıl rengimi arkadaşlar. Rengini açıyorum. Çünkü alttakiyle oynayamam. Hiçbir işlem yapamam ona. Maalesef elimden bir şey gelmez. Ama en azından gün ışığında böyle aşırı koyu durmamış oluyor. Sırada cilt bakımı var. Cilt bakımına geçeceğiz sizlerle. Ben şöyle Kore sabunları kullanıyorum cilt bakımlarında. Hatta bunun bir tanesini bitirdim. Bu ikinci. Daha yeni açtım paketini. Ve şöyle söyleyeyim, bu cildi hem beyazlatıyor hem de derinlemesine temizliyor. Çok da güzel, fresh, ferah bir kokusu var. Şimdi yüzümü bununla yıkayıp geleceğim. Yüzümü iyice köpükledim, geldim sabunla. Şimdi yıkama zamanı. Şimdi yüzümü yıkadım, kurulama zamanı. Derinlemesine temizledim yüzümü. Ama hala tabii ki tam temizlenmiş değil arkadaşlar. Ne olursa olsun onu da şimdi nasıl halledeceğimizi göstereceğim. Böyle bir siyah nokta vakumlayıcı cihazım var. Onu T bölgemde uyguluyorum genellikle, bazen de çenemde. Siz de o şekilde uygulayabilirsiniz. Gözeneklerdeki yağı kiri alıyor arkadaşlar. Çok etkili. Haftada bir kere yapıyorum ben. 3 güne bir de yapabilirsiniz. Şimdi sıra tonikte arkadaşlar. Vivify'ın böyle glikolik asitli, hyaluronik asitli bir toniği var. O tonikle yüzümü sileceğim. Ucu olmadığı için böyle yavaş yavaş dökeceğim. İyice bu kirden arındırıyorum arkadaşlar. Bunu da hallettik. Sırada serumlar var. Serumlara geçecek olursak arkadaşlar, bende C vitamini serum var. Gözaltı serumum var. Kafein içeren. Bu hyaluronik asitli serumum var. Niasinamid var. Sivilcelerimin olduğu zaman niasinamid kullanıyorum. Siz de öyle yapın. Daha sonrasında bu da arbutin aydınlatıcı serum var. Benim ufak tefek sivilcelerim var. Biraz da çoğalmaya başladı. O yüzden bu niasinamid serumu kullanacağım. The Proust'un niasinamid serumu. Şimdi göz serumu olarak da Garnier'in bu C vitamini göz serumunu kullanacağım. Çok güzel bir göz serumu bu.
Böyle uyguluyorum. Uzun süre sonra böyle derinlemesine bir cilt bakımı yapmak gerçekten beni aşırı rahatlattı. Sizi de umarım rahatlatmıştır. Cildim çok rahatladı. Nefes aldı böyle. Onu hissetmek beni çok mutlu ediyor. Bakar mısınız? Yumuşacık ya. Bu hissiyatı yaşayanlar bilir ancak. Artık çok sürmüşüm. Gözümün içine de kaçıyor. Göz kapağınıza da sürebiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Koyu halkaları vesaire yok eden bir serum. Bende çok fazla koyu halka yok. Ama o yorgun görüntüyü de alıyor. O yüzden sürüyorum yani. Bir süredir çünkü çok yorgun kalıyordum. Erken uyanıyordum, geç yatıyordum. Gözlerimin altı torbalanmıştı, şişmişti artık. Böyle bir bakıma ihtiyacım vardı. Şimdi cilt bakımını ben bu şekilde bitirdim. Saç bakımı da bitti mi? Bitmedi. Şimdi duşa girip geliyorum. Ondan sonrasında duştan sonraki saç bakım rutinimi göreceksiniz. Duştan çıktım ve rahatladım. Gerçekten kendimi rahatlamış hissediyorum. Ama cilt bakımına son bir adımımız kaldı. Bitti sanıyordum ama az daha unutuyordum. Şimdi bu kağıt maskelerden yapacağız. Ben Kore maskelerinden aldım. Zaten Kore maskeleri her zaman çok daha güzel oluyor. O yüzden bugün bu videoda bu maskeyi deneyeceğiz. Gözenek maskesiymiş. Niasinamid var. 5 çeşit vitamin var. Yeşil çay var. Ve daha birçok şey var aslında içinde. Hadi bunu deneyelim. Hem nemlendiriyormuş hem de içinde gözenek maskesi. Ay çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyormuş. Bu maskeyi daha önce görmüş olabilirsiniz. Ben bunu A101'den buldum. Kore maskesi olduğunu görünce denemek istedim. Birçok Kore maskesi denedim aslında ama bunu denememiş olabilirim daha önce. Bu markayı belki denemiş olabilirim ama bu maskeyi denemedim. Şimdi yüzümüze bunu yapacağız. Anne. Annem. Annem. En zor şey adımlardan biri de bu yani. Önümde ayna var. Ona bakarak yapacağım. Çok ferahlatıcı bir kokusu varsa öyle söyleyeyim. Buz gibi çok iyi geldi. Arkadaşlar şimdi maskeyi yaptım. Bu kuruyunca yaklaşık 20 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bayağı bir dakika geçti. Hatta yarım saat bile olmuş olabilir. Ben biraz çok fazla overthinkledim. Şimdi şöyle yedirelim. Yüzüm buz gibi hala. Ama çok iyi geldi. Aşırı ferahlattı yani. Size de tavsiyemdir kesinlikle bu maske. Hatta ben boynuma da bayağı bir yedirdim. Çünkü çok fazla çıktı paketin içinden. Hala yediriyorum hatta. Çok iyi geldi. Zaten yüzümdeki o ışıltıyı fark ediyorsunuzdur. Hemen bir canlılık, bir ışıltı geldi. Şimdi saçlarımızı açalım. Görüyor musunuz ne kadar karışık olduğunu saçlarımın? Çünkü dediğim gibi duştan çıkınca böyle karışık oluyor ama böyle karışık olduğuna bakmayın. Hemen spreyleyelim.
Aşırı güzel kokuyor. <laughs> Ben bundan sürekli bahsedeceğim sanırım. Bu arada duşta 2 kere yıkadım saçımı. Çünkü bayağı bir yağ uygulamıştık. Bakın ne kadar kolay açıldığını görüyor musunuz? Bakın çok kolay açılıyor. Hiç böyle zorlanmadan açıyorum. Tarağın etkisi çok büyük. Tarak iyi, hoş, güzel ama dediğim gibi hani dişleri hemen yamuldu. Öbürkü daha kuvvetliydi. Evet, video buraya kadardı. Saçlarıma keşke dokunabilseniz. Bakım ürünlerinin gerçekten çok işe yaradığını söyleyebilirim. Yumuşacık saçlarım şu anda. Duştan çıkınca bu hissiyatı çok özlemişim. Aslında o kremleri kullanınca bu hissiyata varabiliyorsunuz siz de. Çünkü ben saçımı sık sık boyadığım için gerçekten böyle sertleşiyor. Ama onları kullanınca yumuşacık oluyor. Cildim de yumuşacık oldu. Ben mutluyum. Umarım siz de severek izlemişsinizdir bu videoyu. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum aşağıya. Sizin de farklı kullandığınız öneriler varsa, ürünler varsa onları da yorumlara bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.